Irkımız, ülkemiz, dilimiz, kültürümüz ve doğduğumuz yer. Bütün bu farklılıkları seçmeden dünyaya geliyoruz. Her ülkenin diğer ülkelerden kendine has kültürü, örfü, adeti ve kıyafetleri var. Her bölgenin ayrı bir lehçesi var. Her kişinin parmak izinden başla, kişiliğine kadar git, diğerlerden tamamen farklı. Peki ya bütün bu farklılıklarımız acaba neye sebep olabilir? Farklılıklarımız ya yok olmamıza ya da özgür olmamıza neden olabilir. Bütün bu farklılıklara rağmen aramızda ortak bir nokta var. Farklılıklarımızı zayıflıktan zenginliğe dönüştüren bu nokta. Kökümüz o nokta olmasına rağmen bazen onu unutuyoruz. Aramızdaki ortak nokta insan olmamız. Farklılıklarımız bizi güçlendirir.